Ben Sana Şehirler Yazdım Mektuplar Ne Bir satır Okuyabildim Ne De Bir Tek Cümle Gönderebildim Ben Kursağında Kalmış Heveslerimsin Şimdi Sana Kül Oldum Desem Anlamazsın Sen Hiç Yanmadın Ki Tutuşmadı Ellerin Har Olmadı Yüreğin Ne Bir Yara Aldın ne bir çizik Oysa benim ruhuma kadar delik deşik Eskiden çok kızardım sana Uzun zaman nefret ettim hatta dualar ettim arkandan Sana küfürler savurdum gözyaşıyla karışık Bunların hiçbirisi hafifletmeye yetmedi ağrımı Dindirmedi bu sevda öldürür beni diyordum. O da olmadı. Şimdi ne nefretim kaldı sana, ne kiyinim, ne de bir tek kelime kötü söz söylüyorum arkandan. Yangınım söndü, öfkem dindi, acım geçti. Ben yine yazdığım şiirleri sana okumayacağım, mektupları göndermeyeceğim. Biliyorum bir şekilde bana dair bir şeylere rastlayacaksın bir yerlerde. Bunca zaman nasıl ki üzerine alınmadıysan bundan sonra da alınma. Çünkü sen bir zamanlar seni çok seven birinin artık mazisi bile değilsin. Hiçbir şeyi toparlamaya çalışma derler ya hani. 干的卡。啊啊啊